Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği silahlı insansız hava araçları, dünyada tedirginliğe neden olurken, birçok ülke Türk silahlı insansız hava araçlarından övgüyle bahsediyor. Suriye, Libya, Karabağ ve terörle mücadelede üstün başarısıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Türk silahlı insansız hava araçları, birçok ülkeyi de korkutmaya başladı. Son günlerde ABD'li eski diplomatlar Türk silahlı insansız hava araçlarının başarısından rahatsız olarak, Türkiye'nin ABD'den aldığı parça varsa onlara ambargo uygulanmasını istedi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da yayın yapan ABD merkezli, Arapça bir haber kanalı olan Al-Hurra News, Türk silahlı insansız hava araçları havza ülkelerini tehdit ediyor, başlıklı bir yazı yayımlandı. Silahlı insansız hava araçlarının Akdeniz'e kıyısı olan ülkelere büyük tehdit olduğunun vurgulandığı haberde, ABD Türkiye'yi uyarmalı. Ankara'nın silahlı insansız hava aracı endüstrisindeki genişlemesi tehlikeli. Washington'un bu uçaklar için Türkiye'ye teknoloji ve ekipman transferini yasaklamasını tavsiye ediyoruz, denildi. ABD'ın yayın yapan National Interest ise Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarıyla üstünlük yakaladığını belirterek, Yunanistan'a karşı üstünlük sağladığını yazdı. Haberde, Türkiye, Yunanistan ile savaş çıkması durumunda güçlü insansız hava araçları nedeniyle avantajlı taraf olacak. Tanklardan çok daha ucuz olan insansız hava araçları, Türkiye'ye asimetrik bir avantaj sağlıyor. Olası bir savaş, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük tank savaşı olabilir. Türkiye, daha fazla tanka sahip olmasının yanı sıra insansız hava aracı filosuyla da avantaj sağlayacaktır. Bir nevi insansız hava aracı süper gücü haline gelen Türkiye, bu insansız hava araçlarını sadece kendi ordusu için üretmekle kalmıyor, aynı zamanda önde gelen insansız hava aracı ihracatçısı olarak yurt dışına da ihraç ediyor. Öte yandan Türkiye büyüyen insansız hava aracı endüstrisi ile kaybedilen insansız hava araçlarının yerine dışa bağımlılık olmadan çok hızlı şekilde yenilerini koyabilir. Türkiye-Yunanistan savaşında avantajlı taraf Türkiye olacak denildi. Türk yapımı silahlı insansız hava araçları İsviçre televizyonuna konu olurken, İsviçre televizyonu SRF, silahlı insansız hava araçlarının başarılarından övgüyle bahsetti. Haberde, Türk silahlı insansız hava araçları için, hedeflerini tam isabetle vuruyor, ifadeleri kullanıldı. Polonya'ya satışı yapılan 24 adet silahlı insansız hava araçlarından bahsedilen haberde, Türkiye'nin modern askeri teknolojisiyle dünyanın en büyük silahlı insansız hava aracı güçlerinden biri olma yolunda kararlılıkla ilerlediği vurgulandı.
Türkiye'nin, askeri teknoloji ihracatı ile hem NATO'yu hem de Rusya'yı baskı altına aldığı aktarılan haberde, Türkiye, kararlı bir şekilde dünyanın en büyük üçüncü insansız hava aracı gücü haline geliyor ve modern askeri teknolojisi ile hem müttefiklerini hem de müttefik olmayan devletleri gittikçe daha fazla baskı altına alıyor. Batılı devletler, Türkiye'nin ambargoya ve dışarıdan yardım almamasına rağmen kendi insansız hava aracı programını oluşturmayı nasıl başardığını heyecan ve endişe ile takip ediyor. İsrail ve Çin de yeni rakiplerini endişe ile izliyor. Ankara, farklı operasyonlarda Türk insansız hava teknolojisinin Rusya'yı baskı altına alabileceğini gösterdi. BAYRAKTAR TB2 insansız hava araçları Suriye'nin kuzeyi, Kafkasya ve Libya'da hava üstünlüğünü savaşında hakimiyet sağladı ve her defasında Rus sistemlerini alt etti. Herkes mucize Türk silahını istiyor. Silahlı insansız hava araçları için sıraya girenlerin listesi uzuyor. Fas'tan Tunus'a, Katar'dan Suudi Arabistan'a Kuzey Afrika ve Arap ülkelerinin yarısı Türk üretimi askeri teknoloji istiyor. Müttefik veya siyasi rakip olmaları fark etmiyor. Türklerin mucize silahına duydukları özlem onları bir araya getiriyor denildi. Diğer yandan Birleşmiş Milletler'in yayımladığı bir rapora göre, patlayıcı yüklü Türk yapımı insansız hava aracı Kargu-2, Libya'da Hafter güçlerine, komut almadan yapay zekasıyla tespit ederek saldırı düzenledi. Bunun insansız hava araçlarının kendi inisiyatifiyle gerçekleştirdiği ilk saldırı olabileceği ifade edildi. Birleşmiş Milletler bünyesinde kurulan Libya Uzmanlar Paneli, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunmak üzere bir rapor hazırladı. Söz konusu raporda, Libya'daki savaşta patlayıcı yüklü Türk yapımı otonom kamikaze dronunun kullanımına ilişkin bilgiler yer aldı. Rapora göre, Libya'daki çatışmalar esnasında Hafter güçleri, saldırılarının püskürtülmesinin ardından patlayıcı yüklü Türk yapımı otonom kamikaze drone Kargu-2 tarafından bulunarak vuruldu. Raporda, verilen zarara veya drone saldırısı sonrası ölü sayısına ilişkin bilgi yer almıyor. Bu olay, makine öğrenimine dayalı otonom bir silahın bilinen ilk vakası olarak kabul ediliyor. İnsansız hava araçlarının kendi inisiyatifiyle gerçekleştirdiği ilk saldırı olabileceği ifade ediliyor. Birleşmiş Milletler raporunda yer verilen olay yabancı basında da yer aldı. Axios, katil robotların çağı çoktan başlamış olabilir, başlığıyla duyurdu. New Scientist dergisi, dronlar ilk kez insanlara tamamen otonom olarak saldırmış olabilir, ifadesine yer verdi. New York Post ise, katil drone, kendisine söylenmeden bir insan hedefini avladı, başlığıyla okuyucularına duyurdu. Kargu, Türkiye'de geliştirilen, asimetrik harp veya anti-terör alanlarında kullanılmak üzere tek el tarafından taşınabilen, otonom veya uzaktan kumanda ile çalışabilen bir insansız hava aracı. Kargu, gerçek zamanlı özgün görüntü işleme ve derin öğrenme algoritmalarıyla sabit veya hareketli HDR'e karşı etkin olarak kullanılabiliyor. Kargu-2 ile bir binanın ya da mağaranın içine girilip tespit yapılabiliyor, tehdit unsurları etkisiz hale getirilebiliyor.